Bugün kariyerinin en yüksek noktasını göremeyen bir oyuncuyu anlatıyoruz. Videonun sonunda da kariyerinin en yüksek noktasını görmenin zaten bir anlamı olmadığını, Heath Ledger'ın bunun için çabalamadığını söylemeye çalışacağız. Tabi becerebilirsek. İlk kez bir videomuzu izliyorsanız hoş geldiniz. Zaten bizim kitlemizseniz ne haber? Erhan ne haber?
<laughs> Ne haber, ne yapıyorsun? İyiyim vallahi, ne olsun. iki üç haftadır iyi gidiyor vallahi, bu Batman bereketli geldi ya. Batman, ardından Christian Bale. Şimdi bir de bakalım Heath Ledger.
Michael Caine, Gary Oldman hepsini yapacağım abi. Bundan sonra Batman'dan başka bir şey yapmıyorum. Bilmemen ayıp Batman kanalına hoş geldiniz.
Tabii tabii, böyle şey bir bölümde gözükmüş bir figüranın bile şeyini yapıyor değil mi?
Aynen.
Bölümünü çekecek.
<laughs> Peki bu hafta ne konuşuyoruz biliyor musunuz? Batman'in çizgi romanlarını konuşuyoruz. Hoş geldiniz falan. Hani bu dükkan yetmiyormuş gibi bir de Instagram açtım. Başıma iş aldım. Ama yapmam gerekiyordu.
<laughs> Al bakalım.
Ya lütfen oraya da abone olun. Orada sürprizler var. Bu, bu, patron delirdi.
Vallahi evet, tişörtler var biliyorsun bilmemenayıp nokta com'da.
Hı.
Şimdi buraya abone olup Instagram'ı da takip ederlerse e, oradan bir takım e, sinema ile alakalı güzel tişörtlerimiz var. Onlardan hediye edeceğiz.
Daha neler? Büyük açıklamalar yapıyorum şeyde.
Patron çıldırdı.
Çığlık atacağım, bir şeyler yapacağım. Bu iş böyle olmaz.
Sponsor gelişmeleri de var. Hala arıyorlar.
Evet evet.
Sponsorlar da gelebilir. Ondan da bahset biraz istersen.
Bildiğin takipçi yani, sponsor değil o insanlar. Baya diyor ki ben de kanalı çok seviyorum zaten falan. Öyle bir muhabbet var. Yani sokakta çıplak koşmak zorunda kalmayacağım kanalın büyümesi için. Çok teşekkür ederim <laughs> katkılarınızdan dolayı. Aslında şey yapsam ama iyi yani. elli metre koşarım aslında. Kanal yarın beş yüz bin. Yarın.
Çıplak adam. <laughs>
<laughs> Dün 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 dün.
Ana, ana habere, ana vücuduna da şey yaparsın. Abone ol yazıp öyle koş.
Aa, lütfen artık.
<laughs>
İyi hadi hazırsan başlayalım. Tıraşı keselim. Hazır mısın?
Hazırım.
Devam. Heath Andrew Ledger yetmiş dokuz senesinde Avustralya'da doğdu. Annesi Fransızca öğretmeni, babası yarış pilotu ve maden mühendisiydi. Kendilerine ait bir mühendislik şirketleri var ve büyük büyük dedesi Sir unvanlı bilinen bir adammış. İngiliz, İrlandalı ve İskoç köklere sahip. Aynısı olmasa da şu videomuzda anlattığımız Helena Bonham Carter gibi benim paşa dedemler durumu söz konusu. Ablası da bir dönem oyunculuk yapmıştı. Ledger'ı etkileyen faktörler arasına girmişti. En çok da Gene Kelly'nin performanslarını seviyordu. Annesinin babasının küçük yaşta ayrılması ve etrafında kız kardeşleri ve annesiyle büyümesinde bir şans olarak görüyordu. Saygı duymayı ve sabrı etrafımdaki kadınlardan öğrendim diyordu. Küçük yaşlarda spor ve satrançla ilgileniyordu. Kabına sığamayan bir çocuktu. Oyunculuğa da daha on yaşındayken başladı.
Okuduğu okulun tiyatrosunda Peter Pan oyununda yer aldı. on altı yaşına geldiğinde hayatının bir köşesinde duran ve gittikçe büyüyen aktörlük mevzusu artık hayatının merkezindeydi. Bir an önce kariyerine başlamak için okulu erken bitirme sınavlarına giriyordu. Okulu bıraktığı dönem en yakın arkadaşı Trevor DiCarlo ile birlikte küçücük bir rol almak için Sydney'e arabayla gitmişlerdi. Bu da az buz bir yol değildi. Yaşadıkları lokasyonla Sydney arası Avustralya'yı baştan başa kat etmek anlamına geliyordu. Neredeyse dört bin kilometrelik bir mesafeydi. Bu yolu gittiler ve profesyonel oyunculuk kariyeri başladı. İlk başlarda Avustralya'da küçük ve orta ölçekli yapımlarda yer alıyordu. Film, dizi ne bulursa oynuyordu. Daha on yedi yaşındayken parasını kazanmaya başlamıştı. Kısa süre içerisinde başrollerde oynamaya başladığı için de iyi para kazanıyordu. O dönemki sevgilisi Lisa da sektörün içindeydi ve Ledger'ın en büyük destekçisiydi. Onu çevresiyle tanıştırıyor, beraber iş kovalıyorlardı. Bu ikili çok geçmeden Hollywood'a gidip gelmeye başlamıştı. Ledger'ın potansiyeline inanıyorlardı. Hollywood'daki ilk dönemlerinde Ledger'a gelen ilk metinlerden biri Ten Things I Hate About You'ydu. You'ydu. Heath senaryoyu okudu ve Patrick rolünü beğendim dedi. Başrolü beğenmişti. Arkadaşları ve sevgilisi şaşkındı. Avustralya'dan gelmiş, Hollywood'da bilinmeyen bir oyuncuya daha ilk filminde başrol verilmesi pek mümkün değildi. Rakipleri arasında da kendini kanıtlamış, ünlü, yakışıklı Ashton Kutcher ve Josh Hartnett gibi isimler de vardı. Heath çalıştı, hazırlandı, seçmelere girdi ve rolü kaptı. Avustralyalı aksanı ile ilgili arkasından konuşanlara da Amerikan filminde bu aksanıyla... Amerikan filmini niye böyle gösteriyorum ki? <laughs> Öyle bir şey mi var?
Orada duruyor işte bak.
Ama Amerikan filminde nasıl oynayacak?
<laughs>
Amerikan filminde bu aksanıyla nasıl oynayacak diyenlere de cevabı vermiş oldu. Hatta aksanı karakterini daha da tehlikeli göstermiş ve beğeni toplamıştı. Çünkü Amerikalılar ve dünyanın büyük bir kısmı kendileri gibi olmayan birini gördükleri zaman ya korkuyorlar ya da dalga geçiyorlar. Garip. Devam. Çekimler başladıktan birkaç gün sonra sete çağrıldı. Yani önce onsuz sahneleri çekmişlerdi. Sete girmesiyle beraber tüm ekibin enerjisi de değişmişti. Hiperaktif bir adam oradan oraya koşuyordu. Film ve dolayısıyla Ledger'ın karakteri Shakespeare'in Hırçın Kız metninin bir uyarlamasıydı. bin dokuz yüz altmış yedi yapımı Hırçın Kız filmini izledi ve oradaki kendi karakterine biraz Jack Nicholson gülüşü ve tatlılığı eklemeliyim dedi. Tabi o dönem yıllar sonra tarihe geçecek Joker performansına hayat vereceğini, Jack Nicholson'la karşılaştırılacağını bilmiyordu. Bu film tamamlandıktan sonra sürekli aynı tip rol gelmesinden rahatsız oluyordu. Tipi ve tavrı sebebiyle sektör onu tek tip görmek istiyordu. Hatta oyunculuğu bırakmayı, memleketine temelli dönmeyi düşünüyordu. Ta ki dünyanın belki de en ünlü Avustralyalısı Mel Gibson'dan teklif gelene kadar. Ten Things I Hate About You'dan sadece bir yıl sonra Patriot'la karşımızdaydı. Kumru ötüyor deli gibi ya.
Nerede? Camın önünde mi?
Evet, yani Mart kedilerin ayı değil miydi abi? Kumruya ne oluyor? <laughs> Sen bunu yapabiliyor musun? Devam. Bu filmin seçmelerinde kendinden hiç memnun kalmamış, çekimlerin ortasında sizin zamanınızı almak istemiyorum deyip stüdyoyu terk etmişti. Fakat Mel Gibson ve yönetmen Roland Emmerich Ledger'ın kötü oyununda bile bir şeyler görmüştü. Yine dönemin onca yakışıklısı ve ünlüsü arasından Heath Ledger'la çalışmak istiyorlardı. Anlaşmalar yapıldı. Çekimler başladı. Ledger doğaçlama yapmaktan çekinmiyor, dublörlü sahneleri kendi oynayıp risk alıyordu. Laletayn bir iş değildi. Avustralya sinemasının efsanesi Mel Gibson'la rol arkadaşı olacaktı. Bilmeyenler için kısaca anlatalım. Mel Gibson'ın Mad Max filmleri Avustralya yapımı arkadaşlar. Hem kendi kuşağının hem de kendinden sonra gelecek Google'a Avustralyalı oyuncular yazdığınızda çıkan neredeyse tüm isimlerin önünü açmış bir adamdan bahsediyoruz. Yani Mel Gibson o dönem Avustralyalılar için kahraman gibi bir şeydi. Ledger da ülkesinin en ünlü oyuncusuyla aynı projede olmak hem de rol arkadaşı olmaktan ötürü heyecanlıydı. Mel Gibson onun için bir öğretmen gibiydi. Bu sette edindiği deneyimleri hiç unutmayacaktı. Hatta bu setle ilgili bir şey daha unutmayacaktı. Evet, alın bu bilgileri ne yaparsanız yapın geliyor. Set dönüşü Los Angeles'a geri uçarken Mel Gibson, Heath Ledger ve en yakın arkadaşı Trevor'ı özel jetine ta özel jetine takip ettirmişti. <laughs> Özel jetine davet etmişti. Beraber yolculuk etmişlerdi. Mel Gibson hem bir öğretmendi hem de özel jeti vardı. Rüya gibi bir şey. Öğretmen demişken şunu da ekleyelim. Ledger da eğitim almamış, alaylı diye tabir edilen aktörlerden biri. Sinema ve oyunculuk alanında okullarda dahi konuşulan önemli bir konudan bahsediyoruz. Bana sorarsanız bu işin tek bir formülü yok ya da biçimi yok. Zevkli olan tarafı da bu. O yüzden oyuncu okulda mı yetişir, okula gerek var mıdır yok mudur falan bu tartışmalara pek girmiyorum. Tabii fikir belirtmek isteyen varsa yorumlara bekleriz. Bilgi alışverişi yapmış oluruz.
Yani şimdi Orkan senden zaten daha farklı bir cevap bekleyemezdik. Yani ne öyle ne öyle, bence böyle ama değil de falan diye ortaya konuşuyorsun.
Yo, keskin bir laf edeyim mi?
Evet.
Bence sanat nedir? Sanat şu mudur? Oyunculuk bu mudur? Oyunculuk böyle mi öğrenilir? Gerçek sanat, gerçek oyunculuk, gerçek sinema bilmem nedir? Bunlar saftirikçe tartışmalar. Gereksiz.
Gerçekten çok keskin. <laughs> Bu e, kanalda söylediğin en ağır e, şey.
Ya salakça diyecektim de şimdi insanlara da ayıp olur.
Bunlar çok şap şapşalca şeyler, tamam mı?
Ya abi bir çizgimiz var şimdi. Ben tam sokakta küfreden bir insanım da hani burada işin ucu kaçmasın diye biliyorum çünkü yani yorumla takipçiyle bu işin nereye dönüşeceğini. O yüzden diyorum ki gerçekten safça. Yani niye tartışıyorsunuz ya? Sanat işte toplum için midir? Toplum sanat için, sanat sanat için midir? Bilmem ne midir? Pff, ne ya bu? Devam. Ledger aynı zamanda fotoğrafçıydı ve yönetmendi. Çevresindekiler onu tam bir sanatçı olarak tanımlıyordu. Yazıyor, çiziyor, tasarımlar yapıyordu. En çok da çekim işlerine meraklıydı. Elinde her daim bir kamerası vardı ve bu da oyunculuk eğitimi için on numara bir tekniğe dönüşecekti.
Bir yandan bana nasıl oyuncu olurum, sinemacı olurum falan diye soranlarınız oluyor. Biraz önce dediğim gibi bu işin tam bir cevabı yok. Ama kendi tekniğini geliştirmek de hiç fena fikir değil. Mesela Heath Ledger böyle yapmış. Yıllarca kendisini ve çevresini filme alan Ledger, oyunculuğunu tekrar tekrar videolardan izleyip ne yapabileceğini, yaptığı hareketin, mimiğin, bilmem nenin oyunculuğun nereye gittiğini oradan görebiliyordu. Beğenmiyor, tekrar çekiyor. Bu sayede kamerayla barışık bir oyuncu haline geliyordu. Mel Gibson'ın filminden bir sene sonra Knight's Tale geldi. Bu filmde de başrol olmuştu. Fakat bu kez çok daha büyük reklam bütçesi olan, dönem filmi olması sebebiyle Prag'da çekilen, dolayısıyla çekim bütçesi de fena olmayan bir filmde yer almıştı. Şartlar böyle olunca filmin tanıtımı için turlar düzenlemeye, farklı ülkeler ve şehirlerde gösterimler yapılmaya başlandı. Ledger ilk kez bu projede seyirciyle fiziken buluşuyordu. Göz önündeydi. Afişlere lönk diye suratını basmışlardı. Ve bundan hiç memnun değildi. Sadece oyunculuk yapmak istiyordu. Şehir şehir gezdirilen bir sirk hayvanı olmak istemiyordu. Bu konuyla ilgili de ünlü oldum madem bunların ceremesini çekeceksin diyen, öldükten sonra bile arkasından konuşan insan sürüsü etrafını sarmıştı. Yine bu dönem iki bin ikide yapılan Spider-Man filmi için Peter Parker rolünü reddetmişti. Alın bu ne yaparsanız yapın. Bugün Tobey Maguire'ın oynadığı Spider-Man Heath Ledger olabilirdi. Deva. Az önce bahsettiğim süreç zımba gibi bir genç olan Ledger'ı kariyerinde belki de ilk kez bu denli bir düşüşün, bunalımın içine sokmuştu. Fakat yolundan vazgeçmemişti. Bu metni yazmadan önce izlediğim I Am Heath Ledger belgeselinde kaç yıldır oyunculuk yapıyorsun diye sorduklarında yirmi diyordu. Ardından kaç yaşındasın diye soruluyor, yine yirmi cevabını veriyordu. Yani doğuştan oyuncuydu. Kameranın önünde ve arkasında olmak için doğduğunu düşünüyordu. Bu videoda, şu bizim izlediğiniz videodan çok daha kaliteli ve incelikli bir Heath Ledger hikayesi izlemek istiyorsanız I'm Heath Ledger belgeselini şiddetle tavsiye ediyorum. Bu videonun mit bu videonun metnini yazarken de oradan bayağı bir beslendim. iki bin beşte sörflü kaykaylı filmi Lords of Dogtown geldi. Filmde oynadığı karakter Skip Engblom'du ve gerçek Engblom beni Heath Ledger oynasın demişti. Hatta alın bu bilgiyle ne yaparsanız yapın, filmde kullanması için Engblom'un eski kıyafetleri kendisine verilmişti ve hatta dişlerini de onun gibi yaptırmıştı. Rolünü tam anlamıyla yaşıyordu. Yine iki bin beşte Brokeback Mountain geldi. Amerikan kültürü gibi tarihin gördüğü en agresif, baskıcı ülkelerden birinin belki de en maskülen karakterini, bir kovboyu ters yüz etmişlerdi.
Netflix'te Tom Hanks'in bir filmi var abi. News of the World diye. Ben şeyi çok sevdim abi, bak o filmi mutlaka izlesinler. Gerçekten o dönemdeki o kanunsuzluk falan, o atmosferi çok iyi aktarmış. Tavsiye ediyorum yani, kovboy filmi sevenler varsa Netflix'teki News of the World'u izlesinler.
Devam. Heath Ledger da projeye inanmıştı. Eşcinsel kovboyu oynamak değil de bu rol için yeterince olgun olmamak gözümü korkutuyor diyordu. Filmdeki karakteri pek fazla konuşmuyordu. Fakat Ledger rolünü yine incelikle ele alıyordu. Bu filmdeki vokal kullanımı dikkat çekiciydi ve kariyerinin devamında sesin önemini iyice anlayacaktı. Karakterin sesten doğduğunu düşünüyordu. Ses kullanımı Nefesi de etkiliyordu. Böylece yaşamın kaynağı nefes doğuyor, bunun paralelinde de karakter oluşuyordu. Bu film için kovboyluk dersi alman lazım dediklerinde gerek yok diyordu. Biz diyordu Avustralya çocuğuyuz. Kementin içinde, çizmenin atın içinde büyüdük biz. Öyle bir adamdı. Amerikan kültürünün güvenli limanı, sigara paketlerinin havalı çocuğu kovboyların bu şekilde ele alınması ortalığı karıştırmıştı. Ledger da ilk kez bu denli gündem olmuştu. Tabi göz önünde olunca, performansı da beğenilince ödüller peşi sıra gelmeye başladı. İlk kez Oscar'a ve Golden Globe'a aday olmuştu. Eleştirmenlerin oluşturduğu organizasyonlardan ödüller alıyordu. Ve bu filmin setinde daha sonra nişanlanacağı Michelle Williams'la tanıştı. Kendisini Dawson's Creek izleyenler hatırlayacaktır. iki bin dörtte tanıştılar, çok beklemeden nişanlandılar ve iki bin beşte çocuk sahibi oldular. Ledger baba olduktan itibaren bunun sorumluluğunu hissediyor, gelecek planlarını ve yaşamını ailesine göre programlıyordu. En önemlisi de New York'a taşındı. New York'a taşınması neden önemli derseniz de şöyle cevap vereyim. Hollywood'da palazlandığı, biraz para kazandığı andan itibaren kendi evini kurmuştu. Bu öyle bir ev ki geleni gideni bitmiyordu. Oyuncular, sanatçılar, yönetmenler, herkes Ledger'ın evine geliyor, yiyor, içiyor, parti yapıyordu. Ledger çekim için yurt dışında olduğunda bile sürekli birileri evinde takılıyordu. Üst katta D J kabini kurup insanları eğlendiriyor, gösteri sanatlarının, sinemanın, müziğin tüm kreatif insanlarıyla bir arada sürekli proje üretiyordu. Bu ortamdan filmler, albümler, resimler ve daha fazlası çıkacak, sektörü etkileyecek noktaya gelecekti. Ama New York'taki yeni yaşantısından da memnundu. Brooklyn için Amerika'nın Avrupa'ya en benzeyen yeri. Komşuluk var, köy gibi diyordu. iki bin beşte bir Terry Gilliam filminde Matt Damon'la rol arkadaşı olmuştu. Brothers Grimm dev prodüksiyonu yıldızlarla dolu kadrosuna rağmen pek tutmadı. Fakat Ledger için iki bin beş iyi gidiyordu. Hem az önce bahsettiğimiz Brokeback Mountain'la hem de Brothers Grimm'le bağımsız festivallerde boy gösteriyordu. O yıl dört filmi birden vizyona girmişti. Bunlardan biri What's Eating Gilbert Grape'in yönetmeni Hallström'den Ledger'ın en kötü performansım dediği Casanova, biri de Candy'ydi. Candy'de de yönetmenin ilk ve tek tercihi Ledger'dı. iki bin üçte Orlando Bloom'la başrollerini paylaştığı Ned Kelly gibi bu da Avustralya yapımıydı. Kadroda yine bir başka Avustralya efsanesi Geoffrey Rush da vardı. Shine diye de bir film var. Onu da öneriyorum. Yeri gelmişken de bu Avustralyalı meselesinden kısaca bahsedelim. Aussie'ler olarak anılan, ekranda bir kısmını gördüğünüz bu grup isimlerden anlayacağınız üzere Hollywood'un önemli bir kısmını temsil ediyor. Ledger da Aussie'lerin abisi kardeşi gibi bir şeymiş. Bu konuyla ilgili ekstra bilginiz varsa yorumlara bekliyorum. Sırf yeni yetenekler keşfetmek, hem kendi dostlarına, Avustralyalı dostlarına hem de dünyanın dört bir yanından isimlere destek olmak için kendi şirketlerini kurdular. Burada yapımcı ve yönetmendi. Hatta bazen kaydedilen şarkılara back vokal yaptığı bile oluyordu. Bu noktada az önce bahsettiğim şu göz önünde olmaktan hoşlanmaması durumuna bir örnek verebiliriz. The Masses isimli şirketine arka kapıdan kimse görmeden motosikletle, kaskla da yüzünü gizleyerek giriyor. İçeride işini gücünü hallediyor. Aynı şekilde geri dönüyordu. Orada Heath Ledger'ın bulunduğunun, çalıştığının bilinmesini istemiyordu. Buradaki dostlarıyla albümler yapıyor, Klipler, kısa filmler çekiyorlardı. Kamerayı ve ışığı bilen bir oyuncu olması da onu setlerde bir adım ileri taşıyordu. Kurdukları bu şirket sayesinde yönetmenliğe de ufak ufak başlamıştı. Hatta o yıllarda çok etkilendiği bir hikayeyi uyarlamak istemişti. Evet, geliyor. Alın bu ne yaparsanız yapın. Birkaç önce Netflix'te olay olan Queen's Gambit, Ledger'ın çok beğendiği ve çekmeyi hayal ettiği bir romandı. Çünkü Ledger'ın kendisi de bildiğiniz derecesi, böyle statüsü falan olan, çocukluğundan beri bu işin içinde olan ve çevresinin dediklerine göre çok iyi bir satranç oyuncusuydu. Konuya hakim değilim ama bilmem ne ustası olmasına birkaç puan falan böyle ramak kalmış. Bilenler yorumlara. Devam. iki bin yedide Bob Dylan'ın hikayesinin anlatıldığı I'm Not There projesinde Yıldızlar Karması kadronun bir parçasıydı. Hatta hatırlarsanız bu filmden Christian Bale bölümümüzde de bahsetmiştik. Aslında bu filmdeki rolü için Colin Farrell'la anlaşılmış, Farrell sağlık sorunları sebebiyle kadrodan çıkarılıp Heath Ledger kadroya dahil edilmişti. Gariptir ki bir iki yıl sonra Ledger'ın ölümü sebebiyle yarım kalan Parnassus projesine Colin Farrell dahil olacak. Böylece iki oyuncu da birbirinin rollerini oynamış olacaktı. Alın bu bilgiyle de ne yaparsanız yapın. I'm Not There, Ledger için yıldızların arasında görülmek anlamına geliyordu. Kariyer anlamında en keyifli zamanlardan birini yaşıyordu ve sektörün tepesine oturmasına ramak kalmıştı. Bir gün menajerinden bir telefon geldi. Christopher Nolan Batman çekecek. Joker'i oynar mısın diyordu. Ledger bir saniye düşünmeden evet dedi. Çünkü Joker ve Batman'in farslı... Farslı. Ne diyorsun Batman? Ne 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 falan böyle. Gölge oyunu değil mi? Joker ve Batman'in farklı bir perspektiften ele alınması Ledger gibi bir sanatçıyı heyecanlandırmıştı. Verdiği bir röportajda Tim Burton aynı teklifi yapsa bu rolü üstlenmezdim diyordu. Tim Burton dünyasında yapılacak işi zaten Jack Nicholson yapmıştı. Bunu tekrarlamaya, onun üstüne çıkamam yani gerek yok diyordu. Bir yandan ailesi, arkadaşları şaşkındı. Jack Nicholson gibi bir efsanenin hayat verdiği Joker karakterini daha yirmili yaşlarında olan Ledger oynayacaktı. Sektör de şaşkındı. Bir de bir başka altın çocuk Nolan yönetmen koltuğundaydı. Role hazırlanmak için kısa bir zamanı vardı. Kendini bir otel odasına kapadı. Londra'da, alın bu bilgileri ne yaparsanız yapın, haftalarca çalıştı. Buraya kadar anlattığımız tüm becerilerini Joker'e akıtıyordu. Başta gösterdiğimiz tasarımlar gibi makyaj denemeleri yapıyor, kendini çekiyor, izliyor, olmadı deyip beğenmeyip tekrar çekiyordu. Bir yandan da oyunculuk konusunda bir tekniğim yok diyordu. Karakteri, oyunculuğu formülize etmeye çalışmıyorum. Yüzlerce kez okuyorum, çalışıyorum ve ortaya bir şey çıkıyor diyordu. Joker'in en çok göze çarpan tasarımı yine sesiydi. Vokal koçuyla günlerce bu konu üzerine çalışmıştı. Şu bölümde anlattığımız gibi punk müzisyeni Sid Vicious ve Otomatik Portakal'ın Alex'ini merkeze koyuyor. Yönetmen Nolan'la tasarım üzerine, rol üzerine, karakter üzerine sürekli konuşuyordu. İlk kez Amerikalı olmayan biri Joker gibi bir karakter oynayacaktı. Bu genç adama Joker'i nasıl emanet edersin sorusuna Yönetmen şöyle cevap veriyordu. Çünkü o korkusuz. Yine buraya kadar bahsettiğimiz girişimci ruhu sürekli bir şeyler denemesine, doğaçlamasına, role yorum getirmesine sebep olmuştu. Set başladığında kadrodaki o usta oyuncular Heath'in sahneleri çekilirken kulisten çıkıp gelip izliyorlardı. Kameranın arkasından, monitörlerden izledikleri efsanenin doğumuna şahit oluyorlardı. Yara izleri yani plastik makyajı sebebiyle ağzını oynatmakta zorlanıyordu ve bunu avantaja çeviriyordu. Dil hareketleri ekliyor, ağzını şapırdatıyor, zorlukları rolüne yediriyordu. Kara Şövalye'nin çekimleri bitti ve Terry Gilliam'la tekrar sete girmişti. Kara Şövalye vizyona hazırlanırken, Parnassus seti de devam ederken Ledger'ın özel hayatındaki kronikleşen sorunları yaşam kalitesini düşürüyordu. Özellikle oyunculuktan sonra başlayan, yıllardır süren insomnia hastalığı iyice ağırlaşmıştı. Geceler boyu uyumayıp çalışıp projeler üreten Ledger'ın bedeni artık bu tempoyu kaldıramıyordu. Bir yandan çocuğunun annesiyle beraberliğinin bitmesi, artık daha düzenli bir hayata geçmek isterken her şeyin tepetaklak olması onu yıpratmıştı. Parnassus setinde sırılsıklam ıslandıkları bir kısımda saatlerce çekim yapmışlardı. Bunca şeyin üzerine bir de ağır bir grip geçirmişti. Aslında çevresi de kötüye gittiğinin farkındaydı. Bir yandan herkes Joker performansı için heyecanlanıyordu. Yani uçlarda yaşadığı bir dönemdi. Bir tarafta düşüş yaşıyordu, diğer tarafta ise hayatının en büyük yükselişi vardı. Joker rolü gerçek olamayacak kadar güzel diyordu. Çok özgürdüm, hesapsız, öngörülemez bir karakterdi ve bir daha bir rolden böyle keyif alamam diyordu. Öte yandan aşırı depresif, karanlık bir hayatı vardı. Yıllar boyunca arkadaşlarıyla yaptığı sohbetlerde yirmi yedi yaşında ölen yeteneklerden bahsediyor, ben de onlar gibi olabilirim diyordu. Hayatının sonuna kadar aktörlük yapmak istemiyordu. Görülecek, yaşanacak çok şey var. Aktörlükle hayat geçmez diyordu. Daha o yaşlarda bile kendini tekrarladığını düşünüyordu. Gelecek planları yapamıyorum, yarını bilmeden yaşıyorum diyordu. Ve yirmi iki Ocak iki bin sekiz günü sabaha karşı Heath Ledger'ın ölüm haberi geldi. Herkes şoktaydı. Deli dolu hayatı ama bir yandan kendini çok yıpratması bilinen bir şeydi ama kimse bu kadar erken bir ölümü beklemiyordu. Kara Şövalye bölümünde de bunu yanlış söylemişim, kusura bakmayın. Öldüğünde sadece yirmi sekiz yaşındaydı. Ve ölümünün üzerinden tam bir yıl geçmişti ki aynı gün Oscar adayı oldu. Akademi ödülleri başta olmak üzere prestijli ödüllerin neredeyse hepsini aldı. otuzun üzerinde ödülden bahsediyoruz. Oscar'a aday olmayı bekliyordu belki ama böylesi bir başarı hesap edilecek bir şey değildi. Vasiyeti filan da olmadığından on altı milyon dolarlık serveti ailesine kaldı. Onlar da tartışılacak bir durum yok diyerek bütün parayı Ledger'ın kızı Matilda'ya bıraktılar. Matilda demişken ben bulamadım ama Kara Şövalye'deki şu sahnede yakasındaki isim kartında Matilda'nın ismi olduğu da yazılanlar arasında.
Monsieur biliyorsun e, yirmi yediler kulübü diye bir şey var.
Kurt Cobain var, Jimi Hendrix var, Jim Morrison var, Heath Ledger var. Ee, daha e yani evet ama hani işte buralar yani hani tam yani böyle yirmi beşinden sonra otuzuna gelmeden yirmi yediler yirmi sekizlerde ve hani çoğu da ne yazık ki intihar ederek böyle hayatına son vermiş e, ünlüler yani.
Heath Ledger yirmi sekiz. Evet evet. Şimdi ben bazı bölümlerde de bunu dile getirmeye çalışıyorum. Bize hep şey gibi gösteriliyor. Yani ünlü ol, zengin ol, süper ol, şöyle ol, böyle ol. Ya şunu düşün, sokağa çıktığın an artık sen başka bir şeysin. Sen kendin değilsin yani. Hani sokakta yürüyemiyorsun meselesi çok daha geniş bir mesele. Çevrendekiler, arkadaşların, yeni arkadaşların, artık kimse seni sen olduğun için sevmiyor gibi bir bunalıma düşüyorsun. Tamam mı? Hayatının gerçekliğinin zemini bozuluyor yani ve bu çok ağır bir şey. Bir yandan da bu hayatı devam ettirmen lazım. Yani hep zengin, hep iyi durumda olman lazım falan. Bu da bir döngüye girmiş oluyorsun. İşte daha fazla böyle skandal şeyler yapman lazım filan.
Sen olduğun için oturup seninle iki muhabbet etmek istemiyor. Herkes senden bir şey kopartmaya çalışıyor. En basitinden bir selfie.
Bunu psikologlar, uzmanlığı bu olanlar varsa yorumlara alalım. Var öyle değerli takipçilerimiz. Kitle on numaraya. Biz hep şeyleri biliyoruz. Hani zirvede olup da artık hiçbir şeyden keyif almayan, hayatı tüketen bilmem neleri biliyoruz. Bir de bunun düşüşleri var. Benim bin tane arkadaşım var. Bir gün önce el üstünde, bir gün sonra ya da bir sene sonra sete gidiyor, gitti diyorlar oradan hadi babam. Hadi hadi çabuk ol bilmem ne filan. Tükenmişlik böyle de bir şey. Yani sırf öyle ünlülük, bunlar da parayı beğenmiyor falan değil yani.
Tabii tabii.
Devam. Ailesi ve arkadaşları hayatlarında gördükleri belki de en deli dolu adam için hüzünlü, karanlık bir cenaze töreni yakışmaz diye düşünmüşlerdi. Ardından hem Amerika'da hem Avustralya'da törenler yapıldı. Ailesi ve yakınları sörf yapmayı sevdiği sahilin kenarında onun sevdiği şarkıları dinleyip onu yad ettiler. Ölümüyle ilgili de bir sürü spekülasyon yapıldı. Ama Kara Şövalye videosunda dediğim gibi olay neden öldüğüyle alakalı değildi. Heath Ledger bir oyuncunun başarılı olmaktan çok daha iyisini yapabileceğini gösterdi. Yaşasaydı efsane olurdu. Çok daha iyi işlerde oynardı. Joaquin Phoenix'in Joker'i ile işte karşılaştıralım falan filan. Hani kendimizi merkeze koymak filan yani bu yaklaşımlar, kimse kusura bakmasın, bence çok sığ yaklaşımlar. Heath Ledger'ın bence bir farkı var. Hedefi ödül almak, herkesin ona hayran olması, peşinden koşturması filan değildi. yirmi yıldır oyunculuk yapıyorum esprisindeki gibi. Onun olayı kameranın önünde veya arkasında olmaktı. Ben de bu videoyu unutulmuş ya da hak ettiği yükselişi yaşayamamış ama hep çabalamış oyunculara, sinemacılara, tiyatroculara, sanat insanlarına ithaf ediyorum. Orada olduğunuzu biliyorum. Bir ödül heykelciği, çılgın hayranlar, başarılar, bunlar için oyunculuk ya da sinema yapmayan, sırf bir şeyler üretmek, ardında bir şeyler bırakmak için bu işi yapan insanlar var. Arkadaşlar yalnız değilsiniz. Unutmadan tam da bu minvalde bir oyun izlemiştim. Bir yıldız batıyor diye. O oyunda bu bahsettiğim oyuncuların hikayesini anlatan, benim de bayılarak izlediğim Nazmi Sinan Mıhçı kendi gibi güzel bir ekiple beraber bir kukla kanalı açtı ama yetişkinler için kukla. Onu da buraya bırakıyorum. Bence gidin bir izleyin. Öneriyorum.
Monsieur, ben ilk bölümü izledim. Bayağı değişik bir konsept yani. Bence de en azından bir kere gidip baksınlar.
<laughs>
Farklı artı on sekiz kukla kanalı yani.
Aynen, ben
Hani vaat ettiği şeyler çok ilginç.
ha, farklı bir komediye çok ihtiyaç duyuyorum ben hep.
Orada var.
Evet.
Öneriyorum. O zaman teşekkürler Erhan'cığım.
Ben teşekkür ederim. Abone olsunlar ve bir sonraki haftaya kadar kendine herkes çok iyi baksın ya.
Kendinize çok iyi bakın. Abone, yorum, Instagram falan filan. Destek bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.